Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yazmaya okumaya devam ediyoruz. Basit cümle kuracağız. Kurduğumuz basit cümleleri okuyacağız. Arkadaşlar fark ettiyseniz yazıyoruz, okuyoruz ve öğreniyoruz. Nasıl mı? Umuyorum benimle birlikte yazıyorsunuzdur. Yazarken aynı zamanda yazdığımızı okuyoruz. Yazdığımız örneklere dikkat ettiyseniz okuma, yazma öğrenirken konuşmamızı sağlayacak bilgileri içeren kelimeler üzerinde okuma yazma çalışması yapıyoruz. Fark etmediyseniz bunu görmeye çalışın. Mesela yazalım. K, T, B. Bu kelimeyi daha önceki derslerimizden derslerimizde öğrendiniz. Size tanıdık gelmesi lazım. K, T, B. Ketebe Aliyyün mektuben. Türkçemizdeki mektup kelimesini biliyorsunuz. O kelime Arapçadan gelmedir dilimize. Mektuben. Bakalım ketebe neydi? Yazdı. Zamiri gizliydi içinde. O yazdı. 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 Kim yazdı? Ali. Ne yazdı? Mektup. Bir mektup. Bir bir mektup. Bunu Türkçe cümle sırasına göre yazalım. Ali bir mektup Yazdı. Ali bir mektup yazdı. Ketebe Ali mektup. Arapçada son hareke genelde söylenmiyor. Okuyuş şeklim sizi şaşırtmasın. Ketebe Ali mektup şeklinde okudum. Arkadaşlar hemen şurada bir bilgi yuvarlak içine alalım. İlk defa görüyorsunuz. İleriki derslerimizde bu dersimizde bu harekeyle tanışmış oluyor, tanışmış oluyorsunuz. İleriki derslerimizde inşallah göreceğiz. Bunu gör, bunu henüz yazmadık. Yazdığımız örneklerde görmediniz. Çünkü iki üstün dediğimiz bu hareke isimlerde kullanılır. Daha henüz isimlere geçmediğimiz için yazmadık. Evet, devam edelim. Kütibe, kü, ti, be. Kütibe. Mektubun. Mek, mek, tu, bün. Şunu harekelememişiz. Ali, Aliyün. Mek, tu, ben. Kütibe, mektubun. Kütibe neydi hatırlayalım arkadaşlar. Ya, zıldı. Ne yazıldı? Mektubun. Mektup yazıldı. Mektup. Kütibe mektup. Evet, burada yine isimlerde kullanacağımız iki ötüreyle tanışmış oldunuz. İleriki derslerimizde inşallah isimler konusunu işlerken anlatacağım. Öğreneceksiniz. Kütübe mektup, mektup yazıldı. Hüve Hüve, hü, ve. Hüve o, Hasan. Ha, sa, nün. Hüve Hasan. Konuşma dilinde son hareke genelde düşer demiştik. Onun için hüve Hasan. O Hasan. Hüve o, hatırlayın. Hüve, hüma, hüm. Hasan, bay. Baylarla, bayları ifade eden hüveyi kullandım. O, Hasan. Hasan. Türkçe'ye çevirelim. Türk, Türkçe cümle dizimine göre yazalım. O Hasan. Gördüğünüz gibi Arapçayı sağdan sola doğru yazıyoruz. Türkçeyi soldan sağa doğru yazıyoruz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz ketebe Ali mektup cümlesinde fiil başta. Türkçemizde fiil sonda bulunur. Arapçada genelde fiil başta bulunur. Böyle bir e, farklılık var. Onu da belirtmiş olalım. Devam ediyoruz. Hiye yine oydu. Hatırlayın. E, Arapçada bizim Türkçemizde ben, sen, o, biz, siz, onlar altı tane zamirimiz vardı. Arapçada on dört taneydi. Çünkü baylar, bayanlar için ayrı zamirler kullanılıyor. Hiye, o. O derken bayan. Hüve dersek erkek. Hiye dersek bayan. Hiye Fatıma. Fa T Ma. Hiye Fa T Ma Tün. Hiye Fatimetü. O Fatma. O Fatma. Devam edelim. Yine en tüma. Hatırlayın. Tesniyeler muhatapta, gayipte birbirinin aynıydı. En tü ma. Entuma tabiben. Ta bi tabi ben. Tabibani. Entuma tabibani. İkisi, entuma o ikisi, tabiben derken doktor, doktor. Tabip kelimesi Türkçemizde var. Entuma siz ikiniz, ikiniz, ikiniz doktorsunuz. Ama kime demiş oluyoruz? Bay. Bay. Yine entuma entuma hemze elif hareke aldığı zaman üzerindeki topak hemzeyi unutmuyoruz. En Tuma tabibeten. Tabibeten. Ta bi tabibetani. Entuma tabibeten. Hatırlayalım. Tesniyenin kendi kalıbı vardı. Bu elifin elifin kelimedeki elif tesniyenin elifi, mazide sadece elifti. İsimlerde bir de nun eklendi. İleride inşallah geniş bir şekilde o konuyu öğreneceğiz arkadaşlar. Tabiben iki erkek doktor, tabibeten iki bayan doktor. Arkadaşlar düzeltelim. Galiba T'yi unuttuk. Tabii T'yi özür diliyoruz. Tabii B tabii B T. Burada arada bir T'miz var. Evet. Bu ikisi tesniye ifade ediyor. Tabibeten iki bayan doktor. Tabiben iki erkek doktor. Entuma siz ikiniz, siz şöyle parantez içine yazalım. Siz ikiniz, ikiniz doktorsunuz. Doktorsunuz. İkiniz doktorsunuz. Entünne En, en, tün, ne. Bakın burada şeddemiz var. En, tünne. Enti, entuma, entünne. Enti, sen, entuma, siz ikiniz. Entünne, sizler. Sizler, sizler. Tabi, be, ta, bi, bet. Tabibet. Entünne tabibet. Sizler doktorsunuz. Entünne bayanlardı. Hatırlayın. Bayanlar. Siz bayanlar. Sizler derken bayanlara hitap ediyor. Tabibet, doktor. Siz doktor. Sizler doktorsunuz. Doktor. Aslında Türkçe'ye göre lerlar. Doktorlar. Ente, entuma, entüm. En, tüm. En, tüm. En, tüm. Tabibun. Tabibune.
Ta, tabi, bu, bu, ne? İnceleyelim arkadaşlar. <clears throat> Tabibun Türkçedeki bununla vav Türkçedeki lerler. Sizler doktorsunuz. Sizler doktorsunuz Türkçe'ye göre. Ama buradaki vavnun Arapçada entüm sizler doktorlar. Yuvarlak içerisine aldığımız vav ve nun lerler ifadesi. Sizler doktorsunuz. Doktorsunuz. İnceleyelim. Sizler derken vav ve nunun karşılığı Türkçe'de tabibun, vav ve nun sizler kelimesindeki ler eki yuvarlak içerisine aldık. E, entünne sizler, tabibet bayanlar için, bayanlar için lerler. Türkçe ile eşleştiriyoruz. Sizler, ler, ler. Arkadaşlar hemen bir de bildiğiniz bir kelimeyi yazalım. Sizi biraz heveslendireyim. İn ne? İnne İnnallâhe İnnallâhe. Burada gizli bir elif var. Onu ileride öğreneceğiz inşallah. İnnallâhe ale külli ale külli Şey, şey, in. Evet. Ale kulli şeyin kadirun. Kadirun. Bakın iki ötüreyle de karşılaşmış olduk. İleride inşallah öğreneceğiz. Bunlar iki üstün, iki esire, iki ötüre. Yani şunlar. İki üstün, iki esire, iki ötüre. İsimlerde, isimlerin sonunda bulunur. İleride öğreneceğiz inşallah. İnnallâhe, inne dirdir. Türkçedeki dirdir. İnnallâhe, Allah, ale kulli, her şeye. Ale kulli şeyin. İnnallâhe, Allah Teala, ale kulli şeyin, her şeye, ale e, her şeye derken e eki. Kulli şeyin, her şey. Kadirun, kadirdir. Arkadaşlar, bugünlük ders, bu dersimiz, bu dersimizi burada bitiriyoruz. Dinlemelerimize devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
الله صباحكم بكل خير واهلا بكم في صباح جديد من صباحات الجزيرة. كل يوم جديد هو فرصة جديدة لنا في الحياة، لذلك يجب أن نخطط له جيدا وأن نستغله فيما ينفعنا. وتحدي اليوم هو في التجديد الذي أصبح ضرورة لكسر الروتين اليومي الذي بات يؤرقنا في ظل الحجر المنزلي.
هذا ما نوه عنه أحد الفلاسفة حنان، كان يقول إن إنه كلما قللنا من الروتين أكيد نعمنا بمزيد من الحياة واستمتعنا بالتفاصيل. التغيير والخروج عن الروتين.